Londra muhteşem bir şekilde süslenmiş. Bütün sokaklar çok güzel. Regent Street, Oxford Street, Bond Street, Knightsbridge hepsi çok güzel. Fakat inanılmaz kalabalık olduğunu söylediler. Sokaklar o kadar kalabalık ki gerçekten e, yürünmüyor. Christmas zamanı en sevdiğim yerlerden birisi de özellikle yılbaşı dekorasyonu için Harrods. Bu hafta sonu birkaç günlüğüne Londra'dayım. Londra muhteşem bir şekilde süslenmiş. Bütün sokaklar çok güzel. Regent Street, Oxford Street, Bond Street, Knightsbridge hepsi çok güzel. Fakat inanılmaz kalabalık olduğunu söylediler. Bakalım ben de tecrübe edeceğim. Biraz oraları dolaşmak istiyorum. Çünkü bu yeni yıl süslerini çok seviyorum. Sizinle de dolaştığım, gezdiğim yerleri paylaşmak istiyorum. Hadi benimle bir Londra turuna katılın. Sokaklar o kadar kalabalık ki gerçekten e, yürünmüyor. Bir noktaya kadar çekebildim. Bir noktadan sonra ara bir sokaktan daha sakin bir yere doğru kaçtık. Çok uzun zamandır Aralık'ta Londra'ya gelmemiştim. Biz genelde Kasım'da geliyoruz. E, ve Kasım'da bu kadar kalabalık olmuyor. Aralık gerçekten inanılmaz kalabalık. Çok da tavsiye etmiyorum doğrusu. Şimdi arabamız geldi. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım trafikte ne kadar zaman geçireceğiz. Şu an King's Road'a geldim. Ee, sabah erken saatleri olduğu için çok kalabalık değil. Ama ben burayı seviyorum. Alışveriş için özellikle çok pratik buluyorum. Ve burası Londra'nın e, diğer bölgelerine göre daha sakin oluyor. Yani Oxford Street'e göre mesela daha sakin oluyor. Regent Street'e göre alışveriş daha kolay. Dükkanlar daha bir arada geliyor bana. O yüzden buraya geldim. Burada da çok tatlı yılbaşı süslemeleri var. Daha değişik bir konsept. Genelde hayvanlarla birlikte yılbaşı süslemeleri yapmışlar. Ee, şimdi biraz burayı dolaşıyorum.
Christmas zamanı en sevdiğim yerlerden birisi de özellikle yılbaşı dekorasyonu için Harrods'ın Christmas World'üne geldim şimdi. Biraz burayı gezeceğim. Burada çok güzel, çok özel süsler oluyor. Biraz onlara bakmak istedim. Battersea Power Station'a geldim. Battersea Power Station aslında yeni gelişmiş bir yerleşim bölgesi diyebilirim. Arkamda gördüğünüz çarşılar, mağazalar var ve aynı zamanda da burada çok fazla residence var. Ve burası aslında son zamanlarda özellikle Türk öğrenciler için çok cazip bir yerleşim bölgesi. Genelde son zamanlarda Londra'ya okumaya gelen Türklerin bu bölgeden ev tuttuğunu duyuyorum. Aileler de çocukları arkadaşlarına yakın olsun diye Ee, özellikle bu bölgeyi tercih ediyorlarmış. Benim kızım da on yedi yaşında, hatta ileride bir sene sonra burada okumayı düşünüyor ve o da buradan ev tutmak istediğini söyledi. Çok güzel bir bölge. Evden aşağı indiğinizde her türlü alışveriş olanağı var. Bugün pazar, çok kalabalık her yer gibi. Burası da aşırı kalabalık. Ee, yeni yıl için burası da çok güzel süslenmiş. Ben de şimdi biraz burayı gezeceğim.